Sizin yararınıza da oluyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey yapıyoruz. Manhunt gibi bir şey aslında. Eren'le ben kasıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Yani kaçıyoruz Kerem'den. Kerem de dayanıklılık 2, avcı Kerem dayanıklılık 2 ve geri tepme kaçtı Kerem? 10, yani modla 10 yaptık. Aa, şişek attı. Geri tepme 10'lu tahta kılıcı var arkadaşlar. Bizim de totemimiz var iki tane. Envanterde bir tane daha var. Bunu da bölüşürüz sonrasında. Tamam o zaman Kerem. 10 saniye say da asla. 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye.
10 seksen.
Kerem sesli say.
9,
Eren gel Eren, koş koş koş. Eren buslayayım mı seni?
7, 6, 5,
Buslayayım mı?
Hı.
4, 3,
No.
Eren nereye kaçacağız lan?
2, 1.
Eren sattın beni. Eren sana geldi.
Abi bu bizi buslar ki zaten.
Eren sana geldi adam.
Gelsin.
Bana geliyor. Kastım kastım ben kastım ben kastım. Eren, Eren kas kas geliyor Eren.
Kaç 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 kaç.
Arkamda lan.
Nasıl?
Bakamıyorum arkama da şu an. Arkamda olduğundan eminim.
Ama ben gelebiliyorum. Canım yani yarım kalbim gitti sadece şu ana kadar.
Biz bunu nasıl öldürsek yine yeniden doğdu.
Oğlum Kerem arkamda, Kerem arkamda, Eren yardım et.
E ben ne yapayım şimdi?
Oğlum benim açlık bitiyor lan 2
Adam ışından kanka.
Oy!
saniyede.
Hadi be tamam, kaç kaç kaç.
Eren vur 2 dakika, oyala şunu.
Oyaladım.
Oğlum iki kalbim kaldı. Eren yardım.
Kerem busta ne olur bu.
Oğlum bana vursa.
Abi vuramıyorum ki.
Bize vurması iyi bir şey aslında.
Eren kas. Eren. Eren senin arkanda.
Oy! Oy! Ay! Ay ay.
Eren vuruyor sana, Eren kas. Vurdu vurdu vuracak, vurdu vuracak. Eren onu uzaklaştırsana benim.
Oy!
Bana yemek lazım. Kerem dur dur lütfen. Dur dur lütfen dur.
<laughs>
Kerem bana yemek ver.
Abi fazla yemek lazım.
Dur vurma vurma.
Aa, abi çok eğlenceliymiş valla.
Oğlum yemek versene lan 2 dakika.
Oğlum benim yarım olmadı ki lan bu yemek de alamıyorum.
Lan yemek.
Tamam tamam, herkese yemek veriyorum.
Ver ya oğlum. Bu nasıl işler ya? Yemeğim bitti. O yüzden adamın yanına yemek dilenmeye geldim.
<laughs>
Abi
Kerem güzel bir espri yaparsam beni salar mısın 2 dakikalık?
Oy! Ya yansın ya.
ama
Tamam. Bunu bilen vardır arkadaşlar bak. Yoluna bak, bana bak. Yoluna toprak koydum.
gel buraya ya. Bu nasıl espri ya. Gel lan buraya.
Eren yardım et.
Ya benim de arkamda zombi var.
Oğlum zombiden mi bahsediyor?
Bebek zombi.
He.
Beni yakan beni. Yakıyor beni. Bu şekilde ölemem.
Eren benim arkamda canavar var. Kerem o da. Eren bu arada benim bu totemde kırılırsa bizim şu iki yani son totemi kullanmak zorunda kalırım ve onu kullanmamam lazım.
Ölemem. Pembe koyun buldum.
Eren yardıma gelmez.
Oğlum ben de Oğlum az önce ben de buldum ya. Çok şanslıyız bence.
Oğlum her yerde neden deri var?
Harbi niye var? Eren öldürdü galiba.
Eren derilerini neden almadı? Eren senin yanına geliyorum. O da benim arkamda.
Bana niye geliyor?
Eren geldi, Eren kaç. Eren kaç. Oğlum odundan ne yaptın? Ne yaptın?
Bir şey yapmadım şu an. Aldı sadece odunu.
Fake. Kerem fake dedim ben.
Al.
Odun. Eren ben odun kaçıyorum. Oyalasana.
Sana geliyor.
Eren oyala onu.
Ya yukarı çıkmış ya, ben Eren'e gidiyorum.
Eren oyala onu.
Tamam oyalıyorum oyalıyorum. Kas her şeyi sen.
Kasmak için yer ayarlamam lazım bir de kendime.
Geliyor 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 geliyor.
Kılıç yapacağım, kılıç yapacağım, kılıç yapacağım. Abi PlayStation'dan oynamayı hiç özlememişim ya.
Ya bak.
Oğlum şu an. Allah arkamda herhalde. Değil mi?
Oğlum diğer türlü daha kolay vururum diye artı olan kontrol modunu seçtim, çok kötü.
Oğlum onun o kötü zaten ya.
Vuramıyorum.
Allah.
Eren bana mı geliyor?
Yok yok bende bu bende. Kası sen. O iyi pembe koyun.
Nerede oğlum o pengueni, onu öldüreceğim.
Çok güzel. Eren, bir tane kılıç bir tane kazma yaptım.
Kılıç hiçbir yaramıyor.
Emin misin? Eren yanıma gel.
Neredesin? Nerede?
Ay.
Eren dur, yardıma geldim.
Oğlum. Allah bir buçuk kat.
Eren vuruyorum ben bunu arkadan dalıyorum ben buna.
Kerem. Kerem abi. Kerem abi dur. Dur.
Lan vuramıyorum ki adama ben. Gel lan buraya. Oo oğlum çok vurdu. Çok fena attı. Eren koş, Eren koş, Eren koş.
Oğlum çok az kalbim kaldı şu an.
Hop. Hayır.
Ha.
Hayır ya, vuramadım.
Ne haber? Kerem dur, Kerem dur, Kerem dur, Kerem lütfen dur. Kerem gül atarım sana Kerem.
<laughs> Dileniyor zaten.
Kerem gül.
Oy.
Kerem al gül gül Kerem.
Yıkık portal. Yıkık portal. Yıkık portal.
O Kerem bayağı fake. <laughs>
Ya oğlum.
Yıkık portal buldum, sen oyalana.
Gül vereceğim diye duruyorum, adam bana yaptıra bak.
Tamam gül vereceğim. Kerem lütfen. Kerem lütfen gül vereceğim. Kerem vurma. Gül vereceğim. Kerem gül vereceğim.
Gül değil o gelincik.
Ya abi tekne lazım ya.
Kerem öyle ol.
Yes! Yıkık portal.
Oğlum Eren, Kerem beni çok fena busladı. Sana geliyorum Eren.
Oğlum adama bir koydum var ya sarı uçtu.
Harbi oğlum. Beni çok fena busladı Kerem.
Oğlum pek güzel bir şey çıkmadı ya sandığın içinden.
Eren öleceğim ben birazdan. Sen hala güzel bir şey çıkmadı diyorsun.
Evet. Maalesef.
Lan hala maalesef.
Adam geliyor mu?
Oğlum acaba
Oğlum 25 tane demir parçacığı çıktı ama.
oğlum benim kılıçlar gidiyor.
Oğlum adam benim arkamda Kerem yardım. Eren yardım et.
Kerem yardım Kerem. Kerem Allah sana geliyor.
<laughs> Eren. Eren.
Abi şu tekne yapsam tekneyi yapamadım ki.
Eren boostlayacağım seni koş.
Benim tekne yapmam lazım.
Eren senin arkanda. Eren kaç Allah.
Sana geliyor sana.
Oo, oo suya attı beni.
Denize attım adamı.
Eren yardıma gel, oyala 2 dakika şunu.
Aldım bir.
Oyalayamam şu an.
Tam bana gelmiyor Eren, sana geliyor.
Sinsi ya geliyor. Allah! Oğlum odunlar nerede? Bence şu yakınlarda bir köy var.
Abi bir koysam var ya şimdi. Şu karşı uçacak yani.
O yüzden vurmuyor ki Kerem.
Hayır oğlum vuracağım da yetişemiyorum.
Kerem.
Eren sen koş, ben birazdan geleceğim arkandan.
Tamam.
Oğlum ya bloklara takılıyorum ya.
Köy buldum. Köy buldum. Köy buldum da
Eren koş.
Abi
Eren sadece
ya.
o köy benim olacak.
koş.
Ya.
Oğlum demir goleme şey yapabiliyor mu acaba ben? Geri yapabiliyor mu?
Hayır tabii ki. Kıpırdatamıyorum bile.
Oğlum golem kıpırdamaz ki.
Hayır ya keşke yapsaydım.
O eskiden de artık.
Oğlum acaba altımızdan bize vursan uçar mıyız direkt?
Abi ben köyü lootlayacağım.
Eren Eren gel Eren Eren gel Eren. Odunun var mı? Odunun var mı? Odunun var mı?
Odunum yok. Çok az var.
Tamam ver hemen ver.
Abi ben Iron Golem alsam mı ne yapsam?
Hemen bana ver.
Oğlum tahtayla kazma yapmaya çalıştım az önce.
Eren kazma yapma, sen bana odununu ver.
Odunum bitti.
Aferin. Eren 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 dur yanımda kal.
Crafting al.
Eren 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 gel bir yanıma.
Crafting al. Crafting al. Crafting al.
Oğlum demiri aldım. Demiri aldım hadi ben bay bay.
Ya abi ya. Ya bari saman balyalarımı bırak ya.
Saman balyalar.
Ya.
Aa, aa.
Tamam, hallettim. Al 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 al.
At.
Al demir al.
Ama git şimdi buradan.
Oha oha oha. Oha oğlum.
Adama niye vurdun şimdi? Adam sana demir verdi. Sen niye vuruyorsun adama yani? Ayıp.
Oğlum adam bana vurdu.
Adam geliyor şimdi bak.
Ya abi bak Eren'e gitsem Eren fake diyor, Mete'ye gitsem Mete fake diyor.
Sen fake
Peki o
Ben olmaz ki yani böyle.
yok. Eren kılıcın var mı senin?
Eren.
yok kazmayla kafası.
Gel gel Eren gel gel. Sana çok güzel bir hediyem var.
Abi dur gelemiyorum ki.
Eren sen 2 dakika onu oyalasana, ben kalkan yapayım.
Arkadan.
Abi kalkan mı ben balta yaptım.
Oy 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 çok iyi musladı.
Ya abi adama bir koydum.
Oy bazen işe yarıyor yani. Kaçıyoruz.
O kaslı çok fena fakeledim adamı.
Oğlum ben vuramadım.
Gel lan buraya. Demir kılıcım var lan. Oo! Kerem lütfen. Kerem asıl bana.
<laughs> Acıyor acıyor.
Lan nereden gelsen? Oha!
Aa totemin gitti, gel buraya. Gel.
Eren yardım et.
Oğlum yardım edemem şu an. Çok kötü yerdeyim ben de.
Eren kalkanım var ama takamıyorum. Onun eline geçerse asla öldüremeyiz onu.
Nasıl takamıyorum? Oğlum imkansız oldu direkt.
Eren neredesin?
Anca baltayla.
Eren neredesin?
Şu an gizli bir yerdeyim.
Oo, Kerem çok sağ ol. Çok fena fırlattı beni. Eren yardıma gel. Keseriz bunu böyle.
Ondan keseceğiz. Adamda direnç var. Dayanıklık var. Ne oluyor?
Gel lan buraya.
Ya hayır ya baltam yok ya.
Gel, demir kılıcım da var benim.
Yes.
Gel lan buraya.
Ya.
Ben bunu böyle sabaha kadar oyalarım ki.
Oğlum şu ana kadar zaten iki kalbim gitti yani. Demir topu vurunca yarım kalbim gidiyor zaten.
Allah.
Oğlum ben de geri tepmesi gerekiyor sen. Ben normal vuruyorum adama ya.
Oha! Kerem sakin.
Abi tamam AVRG'yi bırakıyorum ben.
Ya gelme
Oğlum biraz Eren'e dal
Benim bir
ya.
ya.
balta yapmam gerekiyor.
Eren ya, Eren sana geleceğim.
Hayır ya bir tane daha demir.
Eren sana geleceğim.
Ya bir tane demire ihtiyacım var ya.
Eren bende 2 tane var.
İki tane. Kazma yapalım.
2 tane var. Neredesin?
Şey ben de bilmiyorum ki.
Köye gel, köye gel, gene köye git.
Köyün kuzeyindeyim. Yok yok köy çok tehlikeli şu an.
Sen bana gel, bana gel sen. Burada bayağı ağaç var, kasarız burada.
Bana gel. Tamam geliyorum.
Sen benim oraya gel.
Oğlum boş ver kaç olsun.
Oğlum hayır, benim yanıma gel.
Kerem nerede? Oo ben sizden Allah Kerem yıkıyor bana.
Kanka sen bir demirle ne yapsan?
Ezik.
Ona göre kanka ben makas yapacağım.
Jungle. Makas mı? Hayır hayır hayır. Kazma yapacağız.
Oğlum sende kaç demir var?
Oyunu bitiriyoruz ya. Bende iki tane var. Bir tane lazım.
Abi bu arada siz elmas set falan alırsanız benim sizi öldürmem imkansız.
Tamam orada elma set. Anladım Kerem.
Elmas set.
Elma dedin oğlum.
Elmas set dedi. Elmas dedi elmas.
Ben neden elma anladım? Açıktım galiba.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Ya jungle diyor. Oy burada demir buldum.
Eren evet ben... Aa yok ben. Aa, Eren yardıma gelsene oğlum, sen benden uzaklaşıyorsun. Adam sana geliyor zaten.
Nasıl? Nasıl lan? Bana mı geliyor?
Oh. Evet oğlum, adam senin peşinde. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Gelsin komşu.